Ne oluyor orada? Kim bunlar? Aslan? Aslan bu!
Derviş. Aman diyeyim yanından ayrılma. Şimdi her zamankinden daha güçlü ve cesur olmak zorundasın.
Merak etmeyin sultanım. Bugüne dek nasıl koruduysam sizleri, bugünden sonra da koruyacağım. Canım yolunuza feda olsun.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Nereden geldi bu? Kimin hediyesi?
Hünkârım, bendeniz Mehmet Giray ve kardeşim Şahin Giray kulunuzun hediyesidir. Kabul buyurursanız şeref duyarız.
Uzak kalmanızda fayda var hünkârım.
Derler ki hünkârım, her yiğidin gönlünde bir aslan yatarmış. Eğer ona hükmedebilirse adil, edemezse zalim olurmuş. İnşallah siz de adil bir hükümdar olacaksınız.
Amin. Nasıl hükmedeceğim peki aslanım? Bu mümkün mü?
Elbet mümkün. Tabii eğer aslanın gözlerinin içine bakıp ona efendinin kim olduğunu gösterebilirsiniz. Bir aslan gücünü nereden alır bilir misiniz hünkârım?
Pençelerinden, dişlerinden tabii ki.
Ya peki rakibi de kendisi kadar dişliyse? Korku hünkârım. Korku. Aslan gücünü düşmanında yarattığı korku ve dehşetten alır. Usulca düşmanına sokulur ve gözlerinin içine bakar. Kurban aslanı görmez artık. Aslanın gözlerinin içinde kendi küçücük, zavallı, çaresiz aksini görür.
Korkar ve korkuya teslim olur.
Hünkârım, divan vakti yaklaştı.